Kızgın güllerin üstüne düşmüş koronayım ben. Hop hadi.
Al kardeş al. Al bir tane daha alayım al.
Hiç bak.
Abi 4 tane flare guncı. Oha.
Bile bile yandı yüreğim.
Lan. Gerçekten çok hayatta ilk defa böyle bir şey görüyorum abi. Onu nasıl alacağım? Bir dakika. Hop. Bana izin ver, şundan bir şey çıkar. Al çıkarsa da. Karşıma çıkacak bütün rakipleri harcıyorum abi.
Aa.
Gerçekten hayatınızda bu kadar loot gördüğünüze inanmıyorum abi.
Ses kontrol. Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda var için yepyeni manyak psikopat psikodelik videoyla karşınızdayım abi. One Man Squad şeklimize hızlı bir şekilde militerliğimize atlamış bulunmaktayım. Şu an ses tonu sizlere çok acayip geliyor olabilir. Ben baya baya sevdim. Bununla bir tane adam vuracağım abi. Bu ses toncuyla bir tane adam vurmak istiyorum. Hatta onu vurana kadar da bir dolunaycı söyleyeyim. Kızgın güllerin üstüne düşmüş koronayım ben. Bir o yana bir bu yana kahpe kadir. Becerebilirsen. Hop, bir tane daha vurdum. Bekle. Bir adam daha var. Hop. Aa, vuramadım. Geç içeri. İçeri geç, içeri geç. Tamam. Tamam. Bu da gitti. Tamam, bu da gitti. Hadi. Arkaya kaçtı. Tamam. 11 kurşun. Bu adam mı? Aa. Bir taş ses düzeltiyorum.
Ya oğlum nasıl? Bir dakika. Abi ben o kadar adam vurdum, bitmediler. Ay ananı. Tamam tamam tamam, silahım yok. Dur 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 dur. Nerede buradaki abi? Kardeşlerim.
Barış Barış dur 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 öldürme Barış, ses geliyor mu? Ses geliyor mu?
Barış öldürme, dur dur.
Evet.
Al al.
Geliyor mu?
Al kardeş al. Al bir tane daha alayım al.
Hiç baksana.
Aa.
Bak bak sana bir şey yapmasın.
Geliyor mu ses Barış?
Bir şey yap.
Barış.
Şu Jaja'ya bir şey yap. Bir şeyi.
Ya var var.
Bile bile yandı yüreğim.
Lan!
Yana yana söndü yüreğim.
Oğlum ya. Sesim gitmiyor.
Kimsin?
Kardeşlerim çok üzgünüm ya. Abi iki tane flare guncık hediye ettiler bana. Aa, geliyor adam. Geliyor adam. İki tane flare guncık hediye ettiler arkadaşlar bana. Çok iyi ya. Gerçekten çok iyi. Benim acele bir silah bulmam lazım. Acele bir silah bulmam lazım. Vallahi kral adamlar. Selam söylüyorum abi. İlk defa. Nasıl yani? Aa, bir tane daha var. Bir tane daha var. Flare guncığını atmış. Bir dakika. Abi. Flare guncı atmış bu adam. Nereye attı? Bir dakika bir dakika. Nereye atmış olabilir? Ben düşman yerine koyuyorum kendimi. Bir saniye. Oğlum çok iyi lan. Gerçekten çok, hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum abi. Gerçekten hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum. Bir dakika.
Buradan geldi. Oğlum nereye attın ya? Köşeye müşeye bir yere mi attı acaba? Abi şuradan sürüklense. Şöyle.
5 minutes later.
Ya yapacak bir şey yok. 3 tane flare guncığımız oldu abi. 3 tane flare guncığımız sonuç itibariyle oldu. Gerçekten çok da güzel oldu. <laughs> Baya baya iyi bu arada. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sizler için bu oyunu kazanacağım bir şekilde. Bekleyin. Bir dakika. Bir dakika. Kardeşim sen bir yat aşağıya. Tamam. Abi oradan beni görmeyin. Görüyor beni. Abi Skarel var. Al Skarel'i. Bana gelecekler bu arada bunlar ya. Nasıl çıkacağım? Abi safe'deyim de. Bir dakika çok dikkatli oynamam lazım. Bak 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 bak. Bak nasıl geliyorlar. Tamam abi. Çok güzel. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar bu tarz komik olayları, bu autotune falan hep tamam. Tamam. Yes bebeğim. Gerçekten çok iyi oynadım ya. Sizlere güzel haberlerim var abi bu arada. Bildiğiniz üzere hep yayınlarımı soruyordunuz ve Facebook'ta açıyordum. Yani gelenler biliyor abi, Facebook'ta ben yayınları açıyordum genellikle ama artık o yayını takip eden arkadaşlar Facebook'la yapmıyorum yayınlarımı. Benden o live'a geçtim abi. Bilgi dahilinizde olsun, şu iki fişeği de atıyorum şuraya da bu arada. Siz de şu an hem açıklama hem de başta sabite... Bir dakika lan. Ha bot bu. Lan do. Yürü git lan do buradan. Yürü git. Her neyse abi şunu da atalım. Dediğim gibi abi siz de Nonolive ekranda gördüğünüz gibi Nonolive Barış G diye arattığınızda ya da tarayıcınıza yazdığınızda ya da telefonunuzda Nonolive uygulamasını indirip oraya Barış G diye arattığınızda abi otomatik olarak benim yayınıma geliyorsunuz. Adamlar daha bitmemiş, ben bok yedim. Ben bittiler zannediyordum ya. Siz de yayınlarıma gelmeyi unutmayın. İlk yayın çarşamba günü olacak ve gerçekten çok efsane bir yayın olacak. Kesinlikle yayınlara gelmenizi tavsiye ederim. Bilgi dahilinizde olsun abi. Ve her yayında da bir sürü Royal Pass çekilişçi, bir sürü para çekilişçi, Steam, kulaklık, oyuncu, mouse, ebesi nikahı, bunların hepsini yapacağız. Bilgi dahilinizde olsun abi. Bu adamlar nerede şimdi? Çok dikkatli oynamam lazım arkadaşlar bunlara. Yani gelin ilk yayını çarşamba günü saat 8'de yapacağım. Bilgi dahilinizde olsun. Şimdiden geçip takibi alıp oradan artık takipte kalabilirsiniz. Tarayıcıdan giren arkadaşlar da bildirimleri açmayı unutmasınlar abi. Benim bu adamları indirmem lazım. İkisi de geliyor. Ya airdrop loot'unu alırsam çok daha rahat oynarım. Bu arada net. Keşke atmasaydım. Vurdum bayağı en azından. Abi sis. Sis at şuraya. Abi bir tanesi tepede kaldı, yapacak bir şey yok. Oradan düşersin değil mi? Allah belanı vermesin. Aha! Groza ve AVM. Tamam gel abi. Bir dakika, AVM de gel. Tamam. Bir saniye. 4x şuna geç. Çok güzel. Onu nasıl alacağım? Bomba atarak alabilirim aslında onu. Bir dakika. Hop!
Dünyanın en iyi oyuncusu muyum neyim ulan ben?
Ay götüm.
Bir dakika. Bana izin ver, şundan bir şey çıkar. AUG çıkarsa da. Ben AUG'cuyum abi. Çünkü şu an üzerimdeki ekipmanlar ve kurşuna bakıldığında AUG çok daha mantıklı. 2 AVM var oyun başında. 2 tane de AVM geldi elime. Acıyorum şu an. Karşıma çıkacak bütün rakipleri harcıyorum abi. Rakibim bana hediye ettiği AUG'lar, AVM'ler hepsi için de teşekkür ediyorum. Bir dakika. Bu adamı harcamam lazım. Kaç kişiler bilmiyorum. Çık lan dışarıya. Bir flare guncık daha buldum. Abi 4 tane flare guncı. Git lan sen de. Oha! Sende de vardır, gel. Neredesin? Oy! Bad boys, bad boys. What you gonna do? What you gonna do when I comes for you? Bad boys, bad boys. Gerçekten çok keyifliyim ya. Bu videoda aşırı keyifliyim arkadaşlar. Baya baya keyifliyim. Dediğim gibi ama artık düzenli bir şekilde, düzgün bir şekilde her gün saat 8'de yayın yapacağım. Bir sürü çekilişimiz falan olacak. Non live kesinlikle gelin ya. Yani de normalde pek yani belli olmuyor. Instagram'da zaten sürekli bir şekilde ben duyuruyorum ne zaman yayın açacağımı edeceğimi. Instagram'dan da bakabilirsiniz. Bunlara bakabilirsiniz abi. Hemen beraber oyunlarda oynayacak. O beraber custom game'leri de kuracak abi. Beraber takımlı olup oyunlarda yapıp bunları da abi YouTube kanalıma yükleyeceğim. Bu tarz içerikleri de var. Ya bir sürü bana çünkü çok var abi, izleyicilerine girip takım olup oynasan rastgele oyuncularla falan. Abi onları da ayarlayacak. Bu tarz içerikler de gelecek, merak etmeyin. Abi ne lan bu? Ne oğlum bu? Hayda. Burada alacak çok da bir şeyimiz yok. 2 Groza, 1 AUG, 2 AVM. Lan bot bile alırsa onları sıkın. Ne oluyor? Do! Do! Do ne yapan do? Do! Oğlum öldü öldü. Ne yaparsınız gençler? Dohlar ne yaparsınız? Niçin birbirinize sıkarsınız kardeşliklerim? Ayıp değil mi ya size?
Yok ya, küfür falan etmeyeceğim.
Oğlum bir 8x'in falan olsa mükemmel olur ha. Neyse abi artık buradan hızlı bir şekilde diğer takımların yanlarına gidelim diyorum. Let's go.
Kızgın güllerin üstüne düşmüş koronayım ben. Bir yana bir bu yana kahpe kadir. Becerebilirsen sabret hadi.
Abi bir airdrop daha geldi. Alıyorum bunu da. Vallahi bir tane daha çıksaydı artık şey. Bir tane daha önüme çıksaydı alacaktım gerçekten. Adamlar yok ya. Drop'a da gelmediler. Nerede kapışıyorlar? Bir yerde kapışıyorlar ama bulamıyorum. Bir dahaki drop artık bulacağız herhalde kendileri. Bir araba geldi abi buraya. İndiler. Tamam. Çaktırmıyoruz. Kaç kişi olduklarını bilmiyorum şu an. Arkam temiz. Hadi abi bu hangarı gel kontrol et.
Hop! Bebeğimi yolladım. Abi böyle dikkatli oynayacaksın. Ben artık salak salak ölmekten sıkıldım. 8x de getirmiş bana baba ya. At abi. Çok güzel loot oldu lan şu an. Gerçekten çok güzel oldu. Bir dikey var mı ona bakacağım da burada başka bir adam daha varmış gibi geliyor ya. Aha dikey de var. Vallahi dikey de buldum abi. Çok güzel. 3x artık geçebilirsin buraya. Nerede abi diğer drop? Abi diğer drop nerede? Uçak geçti demeyecek. Lan oğlum drop yok ya. Geçti ama bir tane uçak gördüm ben. Neyse adamın arabasını alıp onunla ilerleyelim ya. Benim arabanın benzini bitti. Bunun öyle çok bir şey yokmuş ama dur bakın. Abi bu drop nerede? Aha ileride, tamam. Abi dropları kesinlikle kesmem lazım. Çünkü lootum çok iyi. Yani onunla, o dropları aldırtmamam lazım millete. Ki insanlar dropları rushlıyor genellikle. Kastı. Abi bir araba mı var orada? Aha! Aha! Bir dakika. Biz azalttım buradan. Bir saniye. Hop şunu çaldım. O ne yapıyor lan? Hop. Şunu da çaldım. Bir dakika. Hop. Olmadı. Tamam bunları çaldım abi. Hemen seni de yollayalım lobiye, bekle. Bekleme yapma. Bekle. Oğlum AVM power, AVM. Bu AVM power'da arkadaşlar. Drop'a geldiniz madem. Çok güzel fight yakaladım. Gerçekten drop'ta çok güzel fight yakaladım abi. Nasıl ölmedi o? Yatın bebeğim aşağıya. Yatın lan aşağıya. Kaldı geriye kardeşçiğim iki. Bak mantıklı oynanın. Bir oradan bir oradan. Ben eşit adam abi. Adaleti severim. Bir oradan vurdum, bir oradan vurdum. Bir oradan vurdum, bir oradan vurdum. En son sana kaldı kardeşçiğim. Sen de bunu tuttun. Lobiye kaçtın. Ne var lan bunun içinde? Groza var. Bu adamın lootunda ne var abi? Tamam. Ben daha da loot arıyorum ya utanmadan. Gerçekten özür dilerim arkadaşlar. Vallahi hayatınızda bu kadar loot görmemişsinizdir ya. Gerçekten hayatınızda bu kadar loot gördüğünüze inanmıyorum abi. Yani küçümseme amacıyla demiyorum bu arada. Ciddi anlamda çok güzel bir loot geçirdik ha. Böyle bir şey olabilir mi ya? AVM'ler, MAVM'ler, ebeler, nikahlar, grozalar, avuklar, MK14'ler, yani en kötü lootumuz MK14'tü. Ama artık gidebilirim. Geriye kaldı iki tane kardeşçiğim. Onları da vuracağım. Daha da bir de yüzsüz gibi bu son drop'a da gidiyorum ya. Gerçekten yok artık, daha neler kardeş. Lan oğlum yeter lan. Yeter lan, gel lan. Yeter artık ya. Yeter artık ya. Gerçekten yeter artık arkadaşlar. Bu ne ya? Böyle bir şey var mı abi? Ha bu kadar loot var, ben aldım artık abi AVM'yi. Umurumda değil. Lan zaten hayvanımsı bir lootum var. Böyle bir loot var mı ya? Aldım kardeş, umurumda değil, sorry. 2 AVM ile oynarık artık. Aha. Aha. Silah sesi. Gördüm galiba. Bir saniye.
Güm. Gitti. Çık lan evden. Çık lan evden. Diğer nerede? Bu adam mı? Şurada bir adam mı var? Şu adam mı? Abi o. Aha gördüm. Abicim buna da ananı avradın, adam kayboldu. Lan adam kayboldu. Lan çift AVM ile bitirecek oyunu hadi ya. Adam orada ama. Sıkıntı yok gençler. Sıkıntı yok. Hatta dur. Bir dakika. Nerede abi?
Megafon.
Kardeşim açı bakalım. Al bakalım şunu. Git bakalım nereye. Yes be. Abi gerçekten mükemmel bir oyun oldu. 21 tane leşçimizi aldık. Tam da leşçimiz kadar da kilci kaldık abi. Gayet gayet güzel bir oyundu. İki AVM'leri gördük, ebeleri gördük, nikahları gördük. Ciddi anlamda çok güzel beğeniyi hak ettiğini düşünüyorum. Eğer sizin de hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala bulduktan sonra zilcikleri açmayı unutmayın. 1 milyon aboneye çok hızlı bir şekilde ilerliyorum. Bu da sizlerin sayesinde abi. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Tekrardan dediğim gibi çarşamba günü saat 8'de Nonolay Barış Caddesi'nde abi yayında olacağım. Telefonlarınızda mobil olan varsa, çok kişi şu an bu videoyu izleyen mobilde takılan varsa uygulamaları indirip oradan üyelik açtıktan sonra beni takip etmeyi unutmayın ki yayın açtığımda anında sizlere bildirim gelsin. Seviliyorsunuz. Açıklamaya sabitlediğim yorumlar zaten linkleri bırakıyorum. Sağlıcakla kalın. Beni Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Love you.